Şu anda Sarıgüzel Köyü muhtarı karşımızda oturmakta. Ben Abdurrahman Eroğlu bu kayıtı almaktayım. Bu sene burada ücretli öğretmen olarak çalıştım. sekiz ay boyunca köy muhtarı Kamil Elma'dan çok e, yararlar gördüm. Çok faydası oldu. Şimdi bu e, Kamil Elma'dan köyle ilgili bazı sorulara cevaplar alacağız. İlk önce şöyle bir soru soracağım. Sayın Muhtarım, bu Sarıgüzel Köyü'nün ismi nereden gelmiş? Bunun hakkında ne biliyorsunuz? Bunları bize lütfen bir anlatır mısınız?
Hocam, <clears throat> köyümüze geldin, çocuklarımıza eğitim sağladın. Bizler de çok memnun olduk. <clears throat> Daha duyarlı, daha verimli şekilde çocuklarımız başarıya ulaşmak amacıyla gösterdiğiniz ilgiden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Bir dostluğumuz oldu. Devam etmesini de arz ederim. Sarıgüzel Köyü, Maraş'ın en yüksek dağı olan Berit Dağı'nın eteğinde yeşil bir vadinin ceviz ve elma, kiraz meyveleri ile kaplanmış bir köydür. Köyümüz Maraş'ın gelenekleri, atadan dedeye giyim şartlarıyla belirlenmiş. Sarıgüzel ismini eskiden sarık ve aba varmış bu Maraş yöresinde. Sarıgüzel köyündeki oturan nesil çok güzel sarık bağlarmış. Sarı güzel bağladığı için Sarıgüzel kalmış ismi.
Sarı şimdi giymek için mi bağlıyorlar, yoksa bu evlenirken böyle bir sarık bağlama,
Yok, giymek için hocam.
yani vatandaş başına sarık sararmış, öyle e, giyinişi öyleymiş yani.
Evet. Evet. Şimdi biz geldik yetiştik, fers varmış, vardı. Kadınların başında fers vardı. Ondan önce de sarık varmış.
Evet.
O sarığı çok güzel bağlarmış bu yörenin halkı.
Ondan Sarıgüzel kalmış. Sarıgüzel'den de Sarıgüzel Köyü olmuş.
He, yani bundan yoksa bir sarı güzel varmış da o sarı güzelden dolayı adını öyle o güzelden almamıştır yani.
Hocam. Yok. Evet. Evet.
Sarıktan almış adını.
Evet. Marifetten almış hocam.
Ee, yani çok güzel sarık sararlarmış.
Evet.
Çok güzel. Şimdi bunu öğrendik Sayın Muhtarım. Peki muhtarım, bu köyde ben şöyle gördüm. üç beş ev bir yerde, beş altı ev bir yerde, her eve yol yapılmış. Siz de dediniz ya, ben burada yetmiş kilometre yol yaptırdım. yetmiş kilometre demek Antep'le Maraş'ın arası. Bu kadar yol nasıl oldu da böyle her yere yol yaptırdınız? Bir de bunu anlatın bakalım. Ben daha böyle köylere, evlere yol yapılan yer görmedim.
Hocam muhtar değildim. AK Parti'nin yeni kurulduğu zaman köyümüze parti yöneticilerinden gelenler oldu. O zamanlar da burada tabii ki eski köklü partilerden Doğru Yol gibi, C H P gibi,
Anavatan gibi.
Anavatan gibi particiler vardı köyümüz halkında kabile kabile.
Evet.
Onlar tabii uzak durdular. Bir genç arkadaşım geldi. Hacı'nın oğlundan Metin Doğan isminde avukat. Dedim kardeşim sen ne için geldin? Hizmetin ne? Dedi ki ben AK Parti'den delege için geldim. AK Parti kuruluyor. Tayyip Bey e, başbakan olacak. Desteğiniz için geldim. Deyince ben de dedim ki sen AK Parti'nin dedim üyesi bana ait. Elindeki üye defterini aldım ve buradan yetmiş seksen tane üyeyi yazarak parti kuruluşuna götürdüm. Oradan da yönetim kuruluna dedim ki bizim köyümüzde yol yok. Eve gidemiyoruz, traktörle gidiyoruz. Hocam görmüş olduğunuz Pamucak Köprüsü'nden yukarı traktörle geliyorduk.
Bir ara oraya kadar mı geldi arabalar?
Oraya kadar geliyordu.
<clears throat>
Ee, oradan yukarı gelmiyordu.
Oradan yukarı.
Yol yoktu, çamurdu ve e, araba çalışmıyordu.
Evet.
Yani gelemiyordu yol yok imkansızlıktan. Ben o günün e, seçim oldu. Seçimde kazanıldı. Bir milletvekilimiz vardı, Mehmet Ali Bulut isminde. Ben Kahramanmaraş'a gittim. Köy temsilcisi seçtiler beni. Köy temsilcisi olarak muhtar değildim. Tabii muhtarımız da vardı köyümüzde o zaman iki bin ikilerde.
Ve dedim ki köyümüzde yol yok sayın vekilim. Sizleri dedim köye davet ediyorum. Misafirim olacaksınız. İl başkanı, ilçe başkanı teşkilatıyla milletvekilini köye davet ettim. Hocam.
Yani AK Parti iktidara geldi, o adam milletvekili oldu.
Evet. Evet.
Güzel.
Evet. Ve burada yemek yaptım kendi imkanlarımla. Eşi dostu çağırdım.
Köylü yardım etmedi mi? Ya işte muhtar bu hepimize lazım bu yol.
Yok. Yok. Her imkan Allah'a şükür olsun bizden ve baba dede atamızın, babamızın, dedemizin yani eseriyle bizde bir gelenek ve görenek olduğu için içi, içimizden gelen
Muhtarım sen ekmeğine yiğit bir adamsın. Babandan mı gördün bu görgüyü?
misafirperverliği seven
Babandan mı gördün bu görgüyü sen?
babamız da ekmeğine yedi çok şükür elhamdülillah ve çevremiz, köyümüz de yiğit. Köyümüz de şimdi Sarıgüzel köyünde hiçbir vatandaş yabancı gelip de buradan aç gitmemiş, dışarıda kalmamış.
Doğru, o doğru.
Misafirperver bir yerleşim bura.
Evet.
Gönlünü herkese açan bir yani yurttaş bura. O sevgi bizde olduğu için çok şükür elhamdülillah soframız açık herkese, yani herkese açık olduğu gibi il başkanım da, ilçe başkanım da sağ olsunlar kırmadılar. Sayın milletvekilim de buraya kadar geldiler. Köyümüzün e, burada namazımızı falan kıldık, yemeğimizi yedik. Sayın vekilim dedim, köyümüzün durumunu dedim, sizlere dedim aktarmak istiyorum dedim. Dedi ki arkadaşım anlatmaya gerek yok dedi. Çünkü niye? Pamucak'tan yukarı bir iki tane arabalar yolda kaldı. Yayan geldik buraya kadar ve içme suyumuz yoktu, yolumuz yoktu. Yani hiçbir imkan yoktu. Sulama suyu yoktu.
Arabaları, arabalar yol olmadığından mı yoksa çamur olduğundan mı yolda kaldı?
Yol bozuk ve yani bir patike bir yol olduğundan bir buçuk ağzı bir yani çok e, geçilemeyecek şekilde bir yoldu. Bir hat.
Evet.
O sebepten altı değiyordu. Arabaların bir kısmı yolda kaldı. O şartlarla buraya zar zor çıktık. Ve buradan Sayın Vekilimle beraber Kahramanmaraş'a indim. O günün valisi ne durumu izah etti ve talimat verdi. İlhan Atış valim vardı. Dozeri dedi Sarıgüzel köyüne verin. Ve ben o günkü il müdürü, köylere hizmet, köy hizmetleri il müdürü, o zaman özel idareye bağlı değildi. İl müdürü vardı. Servet Vural müdürümün yanına vardım.